Bu toplantımıza katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum.
iki bin yirmi dört mahalli seçimlerinde gösterdiğiniz büyük teveccühle tanınır bir Taşköprü için verdiğimiz sözleri yerine getirme sorumluluğuyla yol alıyoruz. Değerli Taşköprülüler, birleştirmektir. Daha güçlü, daha mutlu ve daha
Araç muayene istasyonu Taşköprü'de en çok istenen bir hadiseydi. Ulaştırma Bakanımızla görüştük, sayın vekillerimle, bakan yardımcımızla görüştük ve Taşköprü muayene istasyonunu yatırım programını aldırdık. İnşallah önümüzdeki yıl faaliyete geçecek. Bu sene inşallah yapına başlarlar. Yeri de kamyon garajı yaptığımız yerin hemen yanında belli bir bölümü ayıracağız ve hemşerilerimiz araçlarını Tosya'ya, Boyabat'a, Kastamonu'ya veya başka İnebolu'ya gitmek gibi bir durumda kalmayacaklar ve inşallah e, burada işlerini rahatlıkla görecekler. Ayrıca da sanayi esnafımız da bundan ciddi anlamda yarar gösterecek. Eğer siz Boyabat'ta muayene istasyonuna arabanızı götürdüyseniz sanayiye gidip Boyabat sanayisinde eksiklerini yaptırıyordunuz. Veya Kastamonu'ya gidiyorsunuz, Kastamonu'da sanayide yaptırıyorsunuz. Traktörleri zaten götürmek ayrı bir şey, kamyon tutup götürüyorlar gibi gibi. Bu olaydan Allah'ın izniyle kurtulacağız. Seçim arifesinde Adalet Bakanımız Taşköprü'de bizim seçim, seçim ofisimizi açmıştı. Sayın Bakanım, siz gittiğiniz yere heybeniz boş gitmezsiniz, bir şey vardır. Sizin bizim için yapacağınız bize burada bir yarı açık, açık cezaevi e, kazandıralım bu ilçeye diye söylemiştim. Ve daha sonra da iki defa ziyaret ettiğimde sağ olsun e, yer seçimiyle ilgili karar aşamasındalar, hemen hemen gerçekleşti. Yeriyle ilgili şu anda bir açıklama yapamıyorum onaylanmayınca ve yatırım programına derhal alın talimatını bizatihi kendisi verdi. Heyetler geldi buraya, yeri seçtiler. Ee, teknik diğer detaylar üzerinde çalışıyorlar ve Taşköprü üretim atölyelerinin olduğu yaklaşık kaç dönümdü? kırk dönümlük bir arazi üzerine açık cezaevi yapımı inşallah Taşköprü'ye sağlanmış olacak. Sözümüz olan çalışan ailelerimizle ilgili Sözümüz vardı, kreş olayı. Bununla bütün projelenmesini, her şeyini tamamladık. İnşallah ona da kısa zamanda başlayacağız. Bir diğeri de gene Sümerbank eski kendi fabrikası bölgesinde bir alanda da atlı turizm noktasındaki projemizde önümüzdeki günlerde yapacağımız, hayata geçireceğimiz işlerden. Cuma pazarında açıkta kalan alanlar var. Tuhafiye ve normalde sebze pazarının üstleri. O da bizim sözümüz olarak duruyor. E, onu da Tarım Bakanlığı'na hibe iki tane proje sunduk. İnşallah Tarım Bakanımız da bize destek verecek. Birisi o pazar yerinin kalan bölümünün kapanmasıyla ilgili bir fonlardan sağlanacak bir hibe bir proje ile inşallah. Birisi de hayvan pazarının modernleşmesi ve yeni bir hayvan pazarıyla ilgili. En azından ben Bakan Bey'le son görüşmemde iki projemizden bir tanesinin en azından hayata geçmesi noktasında duyarlılığını, desteklerini beklediğimi ifade ettim. Bu da bizim gündemimizde olan projelerimizden birisi. İlçemiz Köprübaşı mevkiinde Kastamonu Sinop Karayolu kenarında bulunan belediye başkanlığımıza ait olan da yöresel ürünlerimizin üretilen e, ürünlerin pazarlanması amacıyla yöresel ürünleri satış merkezi projemiz inşallah devam edecek. O da başlayacağımız işlerin içinde. Şu anda tamamladık. İlçe Cuma pazarımızda e, özellikle bayan satıcı, e, köyden gelen hemşerilerimiz, bayanlarımız için e, satış tezgahı. Hepsini hazırladık ama şu biraz normalleşsin, pazarda eksiklik var, yer sorunları falan tartışmaya yol açmamak için en, e, şu anda hepsi hazır. Artık yerde oturup malzemelerini yere bırakmayacaklar. Bu şekilde tezgahlarla e, her e, pazarcı olan hanımefendiye onları takdim edeceğiz. dört yüz dönümlük bir arazide mesire alanı çalışması var. Ormandan burayı alacağız. Şu gördüğünüz, ekranda gördüğünüz noktada Muzaffer Terzi diye e, ismi geçen fidanlığın orası. Burası dört yüz dönüm.
Aslında birinci etapta bütün şeyleri çıktı, görüşleri çıktı, olurları çıktı. Genel Müdürlük onayladı. Ancak şöyle bir, sonradan şöyle bir şey gelişti. Dedik ki ya burası dedik, madem bu kadar güzel bir yer, hakikaten de ben daha önce gezmemiştim bu kadar güzel bir alan olduğunu. Elden geçirdiğimde güzel bir alan. Daha sonra biliyorsunuz dünyada bir karavan turizmi var. Çok yaygın. En azından gecelik konaklama karavan turizmine de hizmet edebilsin diye, yani Türk Taşköprü'nün geleceğine de böyle bir altyapı oluşsun diye de yeniden o bitmiş projeyi yeniden tek baştan başa aldık. Tekraren başa aldık. O da son aşamasına geldi. İnşallah en kısa zamanda o alanı, dört yüz dönümlük alanı Taşköprü Belediye mesire alanı olarak siz hemşerilerimin hizmetine kavuşturacağız. Önemli sorunumuz bizim ilçemizin en önemli gelir kaynağı olan sarımsağın önemli bir sorunu var. Sarımsak fire verdiğinde çok büyük kaybımız var. Ve yüzde otuzları aşan fire veriyoruz. Yani on bin ton sarımsağın üç bin tonu fire olarak uçuyor. Dolayısıyla bunun çözümü soğuk hava deposu. Ve bizim en büyük rakibimiz olan Araban, bu konuda oradaki özel girişimcilerin başarılı çalışmalarıyla adamlar daha sanayici, daha girişimci, soğuk hava depo meselesini çözmüşler. Bizim sarımsağımızdan daha az kaliteli olduğu halde sezonun bitim noktasında soğuk hava deposundan çıkartıyorlar ürünü. Bizim ürünü altmış liraya, ben geçtiğimiz dönemde sarımsakçıları dolaştığımda karşılaştığımız için söylüyorum. Sarımsak üret, işlemesi, alımı, satımı yapan vatandaşların adıyla söylüyorum. Bizim altmış liraya ürünümüzü almıyorlar. Özellikle örneğin İtalyanlar altmış T L o gün için söylüyorum. Ama yüz yirmi liraya arabanın ürününü alıyorlar. Neden diye sorduğumuzda bizim sarımsağımızın içinde yeşillenme başlıyor. Yeşillenme başlayınca bunu vatandaş istemiyor. Ama soğuk hava deposundan çıkan taş gibi tarladan getirdiğin, koyduğun şekliyle duruyor. Dolayısıyla bize acilen soğuk hava deposu lazım. Tabii bunu biz Tarım Bakanlığı nezdinde ayrıca girişimlerde bulunuyoruz. Ama ben Şu anda yeni bir proje hazırlattım belediye olarak. Yanına da G E S, yani gene güneş enerjisi üreteceğimiz bir alan. Bu gazlı bezin hemen üstünde, gazlı bezden e, yetkilileri de görüyorum. Üstünde belediyemize ait olan bir alanda hem enerji üretimi hem de soğuk hava deposu projemizi hazırladık. Dünya Bankası'ndan da inşallah yüzde doksan, Türkiye'de yüz altmış beş tane proje bu, bu kapsamdan faydalanacak. Eğer projemiz onaylanırsa, ki ümitliyiz, yüz, yüz altmış beş projenin içine girersek yüzde doksan hibeli, yüzde onu da belediye tarafından karşılanmak üzere soğuk hava depomuzu oraya yapacağız. Taşköprü Meslek Yüksekokulu'nu kurtarmak zorundayız. Bundan kastım şu: fakülteye dönüştüremediğimiz sürece Kastamonu Meslek Yüksekokulu'ndan istediğimiz verimi alamıyoruz. Konaklama tercihi okulun tercih oranını etkiliyor. Bölümler etkilese de okulların, yani çocukların bana barınmayla ilgili sorunu maalesef tercih noktasında e, ilgiyi azaltıyor. Dolayısıyla ne yapıp yapıp Kredi Yurtlar Kurumu'na ait bir yurt yapmak zorundayız. Ve bunu Gençlik Spor Bakanımızla görüştüm. Vekillerimizle beraberdik ve bize üç yüz kişilik yurt yapma noktasında o da ekiplerini gönderdi. Tahsis edilmiş önceden arazi vardı burada zaten, benim önceki dönemimde tahsis etmiştik on dört kaçta? iki bin on yedi yılında on dört dönüm bir arazi tahsisi yapılmıştı. Orayla ilgili e, inşallah yatırım programına o da önümüzdeki yıl girecek. Kültür merkezimizde gerçekten e, yani e, problemler vardı. Orayı artık işlevsel hale getirdik. Bundan sonra da daha çok e, inşallah gelecek. Sokak hayvanları konusunda bakım evi projemiz geliştiriyoruz. E, yeni çıkan yasaya göre de planlıyoruz. O çalışmamız devam ediyor. Ağaçkişi mahallemize bir süt toplama merkezi ile ilgili yeri özel idareden tahsisini aldık. Oraya bir süt toplama merkezi yapacağız. Cepte anons sistemi projemiz var. İnşallah bu konuda çalışmalarımız sürüyor. Ethem Mahallesi ile Sümer Mahallesi birlikte mezarlığı kullanılıyor. Orada bir sıkışma var. Yeni bir mezarlık alanı tespit ettik. İnşallah Sümer Mahallesi içinde Sümer, e, bu mezarlık alanı da hayata geçirmiş olacağız. Milli Eğitim Bakanı'ndan özellikle ehliyet sınavlarını Kastamonu'daki meselesi var. Taşköprü'de bunun yapılmasıyla ilgili gerekli talebimizi ilettik. Üstün zekalı e, çocuklara yönelik okullar var biliyorsunuz. E, bunun Taşköprü'de açılmasıyla ilgili E, Milli Eğitim Bakanımızdan talepte bulundum. Değerlendireceğini söyledi. Enerji Bakanımızdan bütün talebimi de bulunduk. Bir miktar bütümümüzü aldık. Ee, özel idareye teslim ettik, getirttirdik. İşte tekrar bu yıl da alacağız. Onu da inşallah Ethem Mahallesi'ndeki yürüyüş yoluyla ilgili betonarme işi bitince oradaki o alandaki e, asfaltlama çalışmasını orada gerçekleştireceğiz.
Aşan fire veriyoruz. Yani on bin ton sarımsağın Yüksek Okulu'ndan istediğimiz ürünü alamıyoruz. Çıkan yasaya göre de planlıyoruz. O çalışmamız devam ediyor.